36. testimizin 4. sorusundayız. Bize diyor ki hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır diyor. Bu tür soruları nasıl yapıyorduk? Diyelim ki 2 bozuyor. Öyle düşünüyorum. 1 ile 3'ü arka arkaya okuyabiliyor olmam gerekiyordu değil mi? Sağlamasını yapmak için bunu yapacaktım. Kayılar kökenleri itibariyle 24 Oğuz boyundan biri olarak varlığını yüzlerce yıldır koruyan güçlü ve önemli bir boydu. Kim bu? Kayılar. Şu anda Kayılardan bahsediyorum. Onlar, kim onlar? Kayılar devam ediyor. O zaman 1 ile 2'yi attım. Zaten 1 bozamaz çünkü düşünce başlamadı ki daha başlar başlamaz nasıl bozsun? Ha, nasıl bozabilir? Geri bir dışındaki bütün cümleler aynı şeyden bahsediyordur da bir farklı bir şeyden bahsediyordur. O zaman bozabilir ama burada öyle bir durum yok çünkü onlar diye devam etti. Dolayısıyla 2 de bozmuyor. Göktürkler ve Karahanlılar döneminde de İç Asya'da varlıklarını devam ettirdiler. Tamam, devam ediyoruz. 9. yüzyılda Selçuklu Devleti bünyesinde ekseriyetle Horasan bölgesinde varlıklarını sürdürmekteydiler. Kim? Kayılar. Yine devam ediyorum. Hiçbir sıkıntı yok değil mi? O zaman C'yi de attım. Horasan ve Merv bölgesinde varlıklarını devam ettiren diğer boylar. Artık Kayılardan bahsediyor muyum? Bahsetmiyorum. Bakın burada bir durum var. Başka bir boya geçti. Şimdi bakacağım 5 neden bahsediyor? Sayıca hatırı sayılır bir nüfusa sahip olan Kayıların ismine. Kimden bahsettik yine? Kayılardan bahsettik. O zaman ben şimdi ne yapacağım? 4 bozuyor dediğime göre 3'ten sonra 5'i okuyabiliyor olmam lazım. Hemen bir sağlama yapayım. 9. yüzyılda Selçuklu Devleti bünyesinde ekseriyetle Horasan bölgesinde varlıklarını sürdürmekteydiler. Sayıca hatırı sayılır bir nüfusa sahip olan Kayıların ismine Selçuklu devrinden önce tarih sahnesinde pek rastlanmamıştır. Gayet de güzel oturdu. Cevabımızın Denizli olduğu kesinleşti.